Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan İstanbul Gültepe'den sesleniyoruz sizlere ve muhteşem bir lezzet mekanındayız. Neredeyiz? Enes Köfte Salonu'ndayız. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın İbrahim Kurt var. Merhaba.
Merhaba.
Evet, hem işletmemizin sahibi, hem işletmemizin ustası, hem de köfte ustası diyoruz.
Evet.
Evet, İbrahim Bey, hemen Enes Köfte Salonu'nu tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde bu işletmeyi yönetmektesiniz?
1987'den itibaren devam etmekteyiz.
Evet, 1987 oldukça uzun bir süredir bu sektörde.
Evet. Ortabayır ve Bacadibi'nde hizmet vermekteyiz. Yani daha bizim Ortabayır'daki ana merkezimiz 1987'de kurduk. Buraya da talep olduğu için ikinci bir şubeyi açmak durumunu hissettik ve devam ediyoruz şu anda.
Evet, harika. Böylece bir detayı da paylaşmış oldunuz ve sürpriz oldu bizim için. Öyleyse Enes Köfte bir merkez bir de şube ile aynı bölgede hizmet vermekte.
Evet.
Bölge halkına ve tabii ki bölgeye gelen herkese, lezzet avcılarına diyelim. Çünkü köftenizin ne kadar lezzetli olduğunu gerçekten biliyoruz. Az önce tadına da baktık. Pişerken bile dayanamadık kokusundan. Evet, şimdi içinde bulunmuş olduğumuz şubemizin biraz da fiziki yapısından bahsedelim. Sonrasında Enes Köfte'yi yine tanıyacağız. Kaç metrekarelik bir salona sahipsiniz?
30 metrekare salona sahibiz.
Evet.
5 kişi çalışıyoruz.
Hı hı. Bir çırpıda kaç misafirinizi ağırlayabiliyorsunuz burada?
32 kişi.
Oldukça ciddi bir kapasite. Dışarıda da bir yerimiz var.
Tabii dış mekanımız var. 10 kişilik yerimiz var. Yani sigara içmek isteyenler için bir yerimiz olduğu için mecbur halk sigara içiyor.
Evet.
Dolayısıyla yemekten sonra çay ikramımız var. Çayla beraber sigaralarını içiyorlar.
Harika. Böylece kapasitede, misafirlerin kapasitesi de çok zorlandığı takdirde 45-50'ye kadar çıkabiliyor.
Yani olabilir.
Evet. Peki şimdi çok enteresan bir soru soracağım size. Ondan sonra tabii ki hizmet verdiğiniz saatleri de soracağım. Bir gün içerisinde tek bir şube için soruyorum ama bunu. Kaç kilo kıymayı köfte haline getiriyorsunuz? Yani kaç kilo köfte burada böyle bütün lezzet avcılarının damağına tat veriyor?
10 ve 15 kilo arasında değişiyor.
Çok ciddi bir rakam. Bayağı ciddi bir rakam. Öyleyse sadece servis yapmıyorsunuz. Belki hazır gelip ekmek arası yiyenler de var.
Tabii ki dışarıya da servisimiz var. Evlere ve şirketlere de servisimiz var. Paket servisimiz.
Elemanlarımız var. Onlarla gönderiyoruz.
Harika diyoruz.
Telefonlarla alıyoruz siparişleri.
Harika. Bunu tabii ki yakın bölgelere yapıyorsunuz.
Tabii ki yakın bölge. Motorumuz şu anda yok. İlerleyen zamanda düşünüyoruz.
Evet.
Talebe göre yakın yerlere
Servis veriyorsunuz.
servis veriyoruz.
Harika diyoruz. Tabii ki buradaki çarşı esnafı da, aileler de çok mutlular. Çünkü son derece lezzetli köftelerin tadına bakabiliyorlar.
Muhakkak.
Günün hangi saatlerinde?
Şimdi sabahleyin 07'de başlıyoruz.
Evet.
Gece 23'e kadar hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki yaz aylarında bu 23-24'e çıkabilir mi?
02'ye kadar zamanımız var. Ruhsatımızın saati oraya kadar. 07'den 02'ye kadar. Yani sabah 07, aynı gece 02'ye kadar hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Ruhsatımız o yönde.
Evet, böylece çok uzun saatler boyunca bu lezzetin tadına herkes bakabiliyor diyoruz.
Evet.
Peki gelecekteki hedefler arasında Enes Köfte biraz daha fazla şubeyle hizmet verecek mi?
Olabilir. Doğru yer bulabilirsek tabii ki.
Evet. İnşallah diyoruz biz de, çünkü herkes bu güzel köftelerin tadına baksın diyoruz. Şimdi köfteden bu kadar bahsettik. Menümüzde sadece köfte mi var?
İnegöl köftemiz var, kaşarlı köftemiz var, tavuk şiş, kuzu şiş ve Arnavut ciğerimiz var.
Arnavut ciğerimiz de var.
Evet.
O harika diyoruz. Öyleyse onu da gün içerisinde yine herkes tadına bakabiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi sıra neye geldi? En önemli soruya, en önemli paylaşıma. Köftemizin bu lezzetinin sırrı nedir? Kıymasından mı, baharatından mı, yoksa elin maharetinden mi? Nedendir? Hemen ustamıza soruyoruz.
Şimdi ben 72'den beri başladım bu işe. 72 çocukluğumuzdan beri devam etmekteyiz. Şimdi bizim İnegöl köftenin özelliği, bir gün önceden kıymayı alıyoruz. Ekmekle beraber işte tuzunu koyacağımız baharatını yoğuruyoruz. Ertesi güne kadar dinleniyor. Tekrar ertesi günü soğanla beraber tekrar kasaba gidiyor. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Ben tek bir kasaptan çalıştım bugüne kadar. 27 senedir kasabımız aynıdır. Mahallemizin kasabıdır. Ondan sonra tekrar yoğuruyoruz. Bunun mahireti yani şeyi çok yoğurmak.
Evet.
Yarım saat kadar bir yoğurmamız oluyor. Ondan sonra şekillendiriyoruz. Zaten köfte hunisi var. Huni ile basıyoruz. Bu şekilde getiriyoruz yani.
Evet. Öyleyse püf noktasını öğrenmiş olduk. Hem çok yoğrulması.
Dinlenmesi ve çok yoğrulması.
Evet. Peki özel bir baharat kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sadece kıyma, soğan.
Soğan, tuz,
Ekmeği.
Ekmek.
İşte bu diyoruz. Maharet nereden geliyor? Tabii ki o usta ellerden geliyor.
Çok da yoğurmak.
Çok da yoğurmaktan. Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki herkesi de köftemizin tadına bakmaya bekliyoruz, değil mi?
Muhakkak tabii ki. Biz hizmet vermekten çekinmiyoruz. İsteyen her şeyimiz görsel, mutfağımız açık.
Evet.
İsteyen gelip mutfağımızı izleyebilir, görebilir. Yani hijyenik bir ortamda çalışmaya devam ediyoruz. Hizmet vereceğiz inşallah. Daha, daha da güzel günlerde hep beraber olmakla.
İnşallah diyoruz ve aslında çok da güzel bir şey paylaştınız. Özellikle de hizmet sektöründe ve gıda sektöründe yer alıyorsanız, bir yer edinmişseniz hijyene çok da fazla önem vermek gerekir diyoruz.
Biz akşam şöyle diyeyim, biz 2 saat kadar bir temizlik yapıyoruz her akşam. Çünkü bir yarınki güne temiz girmemiz için. İnsanlar geldiği zaman, baktığı zaman müşterilerimiz temiz olması ve birçok insandan da bunu teşekkürle ödüllendiriliyoruz. Bu da bizim için övünç kaynağıdır.
Kesinlikle öyle. Tekrar teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, ellerinize sağlık diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Gültepe'den Enes Köfte'den seslendik sizlere. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.